Merhabalar, selamlar. Şimdi sizlerle birlikte array'leri işleyeceğiz. Array'ler birden çok değeri depolayabilen veri tipleridir diyebiliriz. Bu şekilde özetleyebiliriz. Şimdi örnek bir array açalım. Var diyelim yine. Array diyelim. Burada köşeli parantez kullanmamız gerekiyor. Mesela şöyle olsun. Erik olsun. Armut olsun. Karpuz olsun. Onun dışında da muz olsun. Şöyle küçültelim. Tamam. Şimdi oluşturduk. Peki bunlara nasıl erişiriz? Şimdi öncelikle şunu anlatıyorum. Array'lerde indeks sayısı diye bir şey vardır. Birinci olan sıfırdan başlar her zaman. 0, 1, 2, 3 diye gider. Yani indeks sayısı denir bunlara. Sıfırın indeksi çağırırsak erik gelir. Birinci indeksi çağırırsak armut gelir. Bu şekilde gider. Şimdi çağıralım. Nasıl çağıracağız? Yine alert yardımıyla alert yazalım. Array yazalım. Şimdi kaçıncı indeksi çağırmamız gerektiğini köşeli parantezler arasına yazmamız gerekiyor. Az önce ne demiştim? Sıfırıncı indeks erik, birinci indeks armut. Ben buraya eğer ki gidip 0 yazarsam, şöyle göstereyim, hatta bir çalıştıralım. 0 yazarsam erik gelir. Gördüğünüz bir erik. Peki değiştirelim. Mesela 3 yapalım. 3 yaparsak hangisi gelir? 0, 1, 2, 3 muz gelecek. Çalıştıralım tekrar. Şöyle kaydedip. Gördüğünüz gibi muz. Şöyle birkaç tanesini aynı anda çağıralım. Farklı farklı. Şöyle yapalım. 0 da gelsin. Şöyle deneyelim. Farklı şeyler. Kaydedelim. Çalıştıralım. Bakalım ne olacak. İlk önce erik geldi. Tamam bastım. Armut geldi. Tamam bastım. Karpuz geldi. Tamam bastım. Muz geldi. Tamam bastım. Bitti. Peki şöyle bir şey daha yapalım biz. Bu sefer ne olur? Normalde gördüğümüz array'imize bir bakalım. 0, 1, 2, 3. Dördüncüsü yok. Ama ben burada 4 numarayı çağırırsam ne olur? Ona bir test, onu bir bakalım. Test edelim. Bakın erik geldi. Hiç sıkıntı yok. Sıfırdan başladı. Tamam bastım. Armut, karpuz, muz. Şimdi dördüncüyü çağıracak. Tamam bastım. Gördüğünüz gibi hata verdi. Kapatalım. Neden hata verdi? Çünkü dördüncü indekste hiçbir şey yok. Şu an dördüncü indeksimiz boş olduğu için hata verdi. Peki bu array'e dördüncü indeksi nasıl değer girebiliriz? Yeni bir şey ekleyebiliriz. Hemen buna bakalım. Şu iki üç çeşit yolu var bunun.
İlk önce şunu göstereyim. Array 4 diyeyim. Yani dördüncü endekse ne eklemişse karpuz var. Çilek olsun. Artık 4 numarada çilek var. Şimdi ben buraya tekrar 4'ü çağırırsam, hatta şunları silelim, sadece 4 numara gelsin. Bir deneyelim bakalım ne olacak. Şunu üste almamız gerekiyor. Önce. Bakın çilek geldi. Peki niye geldi? Normalde 4 numaramız yoktu bizim burada yazmadığı halde nasıl buraya çilek gelebiliyor? Çünkü dışarıdan tanımladık. Dedi ki array 4. indekse çileği atar. Daha sonra alert array'i çağırdık. 4. indekste ne varsa o geldi. Burada yazmasına gerek yok. Burada tanımladığımız için yine gelmiş oldu. Şimdi ikinci yöntem olarak da şu şekilde bir ekleme yapabiliriz. Yine array deriz. Push deriz. Mesela tekrar çileği ekleyelim. Şöyle ekleyelim. Kaydettim. Şimdi çalıştırdım. Bakın yine çilek geldi. İki farklı yöntemle ekleyebilirsiniz. Birincisi array yazıp köşeli parantezi indeks numarasını içine yazıp, ikincisi de bu şekilde push yazıp çağırabilirsiniz.